sekizinci sınıf İngilizce dersi A kitapçığı birinci soruyla soru çözümlerimize başlıyoruz. Öncelikle her zaman soru kökünü okuyacağız. Soru kökünde yukarıdaki diyalogdan yapacağımız çıkarım sorulmuş. Diyalog ve sorulara bakalım. Who is always there for you when you need help? Yardıma ihtiyacı olduğunda her zaman yanında olan kim? Larry. Who is always honest with you? Sana karşı her zaman dürüst olan kim? Jason. Who do you have lots of things in common with? Richard. Ortak paylaşımlarda bulunduğun kişi kim? Richard. Who makes you smile most? Seni en çok kim gülümsetir? Kevin. Şimdi bu bilgiler doğrultusunda şıklara baktığımızda doğru seçeneğin B olduğunu görüyoruz. Çünkü B'de Jason never lies to Dave. Jason asla Dave'e yalan söylemez. Yani dürüst olduğu anlamını çıkarıyoruz. Yukarıdaki ikinci soruya baktığımızda da sana karşı kim dürüst? Jason cevabı vardı. Bu nedenle doğru cevabımız B. İkinci soruyla soru çözümlerimize devam ediyoruz. Yine soru kökünü okuyalım. Bu sefer soru kökü gördüğünüz gibi olumsuz. Ee, yukarıdaki parçaya göre Amanda'nın dün sabah yapmadığı tele- telefon diyaloğunu soruyoruz. Şimdi parçaya bakalım. Amanda made a few calls yesterday morning. First, she called General Hospital. She made an appointment with Doctor Ramsey for Monday. Burada gördüğümüz gibi pazartesi günü bir hastane aranmış ve doktordan bir randevu istenmiş. A seçeneğine baktığımızda hastaneyi görüyoruz ve randevu kelimesi, Doktor Ramsey kelimesi ve günde doğru olarak verilmiş. A'yı eliyoruz. Parçayı okumaya devam edelim. Then she called Star Airways. She made a flight reservation from London to Madrid for Tuesday. Salı günü için ise Londra'dan Madrid'e bir uçuş rezervasyonu gerekiyor ve havalimanı aranacak. B şıkkına bakalım. Havalimanı aranmış. Görüyoruz Star Airways ve I want to make a flight reservation from London to Madrid for Tuesday. Salı günü için Londra'dan Madrid'e bir uçuş rezervasyonu yapılmış. B'yi de eledik. Parçayı okumaya devam edelim. After that, she called Grand Palace Hotel in Madrid. She booked a room for a week. Buraya baktığımızda Madrid'de bir otel aranmış ve bir haftalığına bir oda için yer ayrılmış. C seçeneğine bakalım. Evet, otel aranmış. Burada bir sıkıntı yok. Ama devamına baktığımızda I would like to book a single room for weekend. Bir oda isteniyor ama hafta sonu için. Ama parçaya baktığımızda tüm hafta için bir oda istenmişti. Bu nedenle doğru cevap Ceyhan.
Üçüncü soruyla soru çözümüne devam ediyoruz. Çok sık karşılaştığımız bir soru söz konusu. Sıralama sorusu. Daha önce L G S'de de bu tarz sorular oldukça çok karşımıza çıktı. Yukarıda bir dondurma, vanilya bir dondurma yapımının process yani sürecinden bahsedilmiş. First ve finally yani birinci ve son olan basamaklar verilmiş. Şimdi bu soruları yaparken mantık söz konusu. Her zaman ikinci gelen cümlenin birinci gelen cümleyle bir ilişkisi olması gerekiyor. Buna bakarak bu soruyu çözmeye çalışalım. Seçeneklerden gidebiliriz. Seçeneklerden gittiğimizde A seçeneğinin doğru olduğunu görüyoruz. Şimdi A seçeneğini yerleştirerek parçayı anlamaya çalışalım. First, mix milk, cream sugar and vanilla extract in saucepan. Bir sos tavasında süt, krema, şeker ve vanilyayı karıştırıyoruz. Then, iki numaraya bakalım. Heat the mixture and stir constantly until the sugar dissolves. Şeker eriyene kadar sürekli bu karışımı karıştırıyoruz. Evet, gayet mantıklı gidiyor. Diğer seçeneğe bakalım. dört. Let the mixture cool down and place it in the fridge for two hours. Bu karışımın biraz soğumasını bekleyeceğiz ve daha sonra iki saat buzdolabına koyacağız. üç. Put the mixture into the ice cream maker and freeze it for one an hour. Evet, burada da bu karışımı dondurma makinesine koyuyoruz ve daha sonra bir saat donduruyoruz ve son seçenekte bir. Place the frozen ice cream in the freezer and keep it three there for three hours. Burada ise bu donmuş dondurmayı dondurucuya koyuyoruz ve yaklaşık üç saat orada tutuyoruz. Bunu yazdıktan sonra finally'e dikkat etmemiz gerekiyor. En son take the ice cream from the freezer. Freezer yani dondurucudan dondurmayı çıkaracağız. Demek ki bundan önceki cümlemizde bir dondurucu kelimesinin geçmesi lazım. Bundan önceki kelimemizde bakın burada freezer kelimesi geçmiş. Demek ki doğru seçeneğimiz Adana. Üçüncü soru. Karşımızda bir grafik sorusu var. Sık sık L G S'de ve denemelerde karşılaştığımız bir soru tipi. Yukarıya bakalım. Bir araştırmacı olan Profesör Hamilton bir araştırma yapıyor. Yaptığı bu araştırmayı yüz İngiliz ve yüz tane Fransız üniversite öğrencisine uygulamış ve en favori müzik türleri sorulmuş. Ve sonuçlara bakıyoruz. Şıklara baktığımızda C seçeneğinin doğru olduğunu görüyoruz. Bakalım C seçeneği bize ne ifade ediyor? Heavy metal is more popular than rap among French teens. Fransız öğrenciler arasında heavy metalin rap müziğe göre daha popüler olduğu söylenmiş. O zaman sadece French teens yani yeşil olan kısımlar bizi ilgilendirdi. Heavy metal'a bakalım. yirmilik bir olan. Rap on beş, yirmide on beşten daha fazla olduğu için heavy metal rap müziğe göre daha popüler diyebiliriz. Bu nedenle cevabımız Ceyhan. Üçüncü soru. Soru köküne bakalım. Both Paula and Jason. Both sürekli karşımıza çıkan bir kelime. Her ikisini anlamına geliyor. Burada Paula ve Jason'ın ortak yaptığı bir şeye bakmamız gerekiyor. Yukarıyı okuduğumuzda aşağıdaki tablonun Paula ve erkek kardeşi Jason'ın interneti hangi amaçlarla kullandığı için yapılmış olduğunu gördük. Şimdi ortak noktaya baktığımızda görüyoruz ki Denizli doğru cevap. Denizli'de access to internet to buy something they need. İhtiyacı olan bir şeyi almak için internete girdiğini açıklayan bir cümle var. Demek ki bu bir alışverişle ilgili olan bir cümle. Bakıyoruz Paula'ya, do online shopping, online alışveriş yapmış ve tik atmış. Jason'a bakalım. Do online shopping, gene tik atmış, online alışveriş yapmış. Yani demek ki ihtiyacı olan bir şeyi almak için interneti kullanmış. Bu ne demek? Doğru cevabımız Denizli. Altıncı soru. Yine soru kökünü okuyarak başlayalım. Yukarıdaki bilgilere göre Victor hangisini click yani tik atmıştır diyoruz. Şimdi bakıyoruz. Parçadaki aslında son cümle bizim için yeterli. I want to learn about the hotels, their locations and prices first. İlk olarak otel, onların lokasyonları ve fiyatları hakkında bilgi edinmek istiyorum diyor. Bu bilgiler bize accommodation cevabına yönlendirecek. Çünkü accommodation konaklama ve otel, onların yeri ve fiyatları ile ilgili bilgi almak istiyorsak konaklama hakkında bilgi istiyoruz anlamına gelir. Attraction, turistlerin dikkatini çeken yerler. Parçada böyle bir bilgi yok. Transportation, ulaşım. Bununla ilgili de bir bilgi yok. Entertainment, eğlence. Eğlence yerleriyle veya böyle aktivitelerle ilgili de bir bilgi yok. Sadece accommodation yani konaklamayla ilgili bilgi var. Bu nedenle cevabımız Ceyhan. Yedinci soru. Soru köküme baktığımızda not yani olumsuz olan bir soruyla karşı karşıyayız yine. Hangisinin cevabı yukarıdaki posterde yoktur? Şıklara bakalım. How long does a guided tour last? Ne kadar sürüyor bu tur? Burada cevabımız var. Half a day, yarım gün. Bunu eledik. B'ye bakalım. How much does a trekking tour cost? Ne kadar ücreti? Per person fifty dollars. Kişi başı elli dolar. Bunun da cevabını bulduk. C'ye bakalım. What does the trekking route include? Neyi içeriyor trekking? Burada anlatmış. Gördüğünüz gibi. Lycian ruins yani Likyalara ait eski yerleri Gezmeyi içerdiğini belirtmiş. Bunu da eledik. Ama D'de who should you contact for more information? Daha çok bilgi için kimle iletişime geçmen gerekir? Bunun cevabı yok. Her ne kadar burada bir telefon numarası olsa da iletişime geçmek için herhangi bir insan ismi verilmediği için doğru seçenek D. sekizinci soru. Yine olumsuz soru köküyle sorulmuş bir soru. Yukarıdaki boşlukları hangisi tamamlamaz? Burada dört tane riskli meslekten bahsedilmiş. Firefighters, itfaiyeciler, air traffic controllers, hava trafik kontrolü yapan kişiler, window cleaners, pencere temizleyicileri ve coal miners, bu da madenciler. Şimdi bunları tek tek yerleştirdiğimizde B şıkkının açıkta kaldığını görürüz. Çünkü B'de perform dangerous scenes instead of actors in movies. Filmlerde aktörlerin yerine tehlikeli sahneleri performans eden kişilerden, yani dublörlerden bahsetmiş ama yukarıda dublör resmi ya da ona ait herhangi bir bilgi yok. Bu nedenle doğru cevabımız B. Üçüncü soru. Yine soru köküne bakıyoruz ve yukarıdaki diyaloğu hangisi doğru bir şekilde tamamlar? Diyaloğu inceleyelim. Do you help Betty to do household chores? Ev işlerinde Betty'ye yardımcı olur musun? Yes, I do. We always share the chores. Evet. Hepsini, bütün ev işlerini paylaşırım. Who is in the charge of washing the dishes? Betty or you? Bulaşık yıkamada sorumluluk kime ait? Betty'ye mi yoksa sana mı? Gene bakın, daha önceki soruda da karşımıza çıktı. Both, yani her ikisimize de. Her ikisi de bu işi yapıyorsa sorumluluk ikisine de aittir. Yani A şıkkı doğru cevap. We take turns to wash the dishes. Bulaşıkları yıkama işini sırayla yaparız. Yani sorumluluk ikimize de ait. Doğru seçenek Adana. onuncu soru. Yukarıdaki konuşmaya göre çıkaracağımız doğru çıkarım hangisidir diye bir soru kökü var elimizde. Şimdi inceleyelim. Hi, my name is Georgia. I have two children, a six-year-old daughter and an eight-year-old son. I started teaching with my children to do some simple chores when they were four years old. Buraya kadar okumamız aslında doğru seçeneği bulmamız için yeterli. Şimdi burada doğru seçeneğimiz B. B'ye baktığımızda children over four can take some responsibilities at home. dört yaşının üstündeki çocuklar evde bir takım sorumluluklar alabilir ifadesi verilmiş. Yukarıya baktığımızda altı yaşında ve sekiz yaşında iki tane çocuğu olduğundan bahsetmiş Georgia ve bunlara dört yaşından itibaren bir takım basit ev işleri yaptırdığını belirtmiş. Yani dört yaşından itibaren basit ev işleri yaptıysa B seçeneği bunu destekleyen bir cümle olduğunu görüyoruz. B'de de daha önce de dediğim gibi dört yaşının üstündeki çocuklara evde basit ev işlerinin verilebileceği belirtilmiş. Parçanın devamında da zaten bu basit ev işleri nedir? Bunlardan bahsedilmiş. Doğru seçenek B.